Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şok BİM'den miyim yani?
Gürmar'dan aldım.
Gürmar'dan aldığımız sakız. Burada e, bunun bir oyunu varmış. Şimdi göstereyim. Ben de tabii her sakızı iki tane yaparım. Hadi gelin şimdi bunun oyununu anlatalım. E, renkten renge giriyormuş. Şimdi mavi ile pembe karışınca arkadaşlar mor olmuş.
Hı.
O da siyah görünüyor. Sarıyla arkadaşlar mavi karışınca yeşil olurmuş. Pembe ile sarı karışınca turuncu olurmuş. Şimdi hadi gelin bunu deneyelim. Ben de bunu uzun süre oldu diyemeyelim de iki dakika oldu galiba. Şimdi makas nerede?
Açalım mı?
Sonra gidelim. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz. Allah. Şöyle şurada bakın. Hop. Bir sürü renk çıktı. Tatları mükemmel. Ben bayılırım vallahi tatlarına ya. Şimdi hangisini yapalım biz? Pembeyle mavi.
Göster arkadaşlarına. <laughs> Bakalım ne renk olacak.
Ne dedim ya?
Evet.
Söylüyoruz arkadaşlar şu an. Oturalım şuraya. Durmuyor. Duruyor kız. Yani. Hı. Baksana oldu mu? Onda arkadaşlar siz diğer renklerini de deneyebilirsiniz. Burada üç farklı renk var. Hatta burada
Bakalım sakızına ne renk oldu bakalım. Sakızı görmüyoruz. Aa, mor oldu. <laughs> Evet arkadaşlar.
bu arada arkadaşlar bu biraz dil boyatıyor.
Hı hı.
Ama mükemmel. Ben de zaten yıllardır arkadaşlar dil boyatan işte sakız arıyordum. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.